Hocam Esra Hanım diyor ki kara buğday tüketmek kilo aldırır mı? Çok seviyorum kara buğday ekmeğini.
Evet, şimdi eğer siz aşırı miktarda tüketiyorsanız her şey size kilo aldırır. Bir kere bunu unutmamak lazım. Miktarı önemli. Kara buğday aslında Fagopyrum ismi verilen bir bitkinin tohumudur ve buğdayla alakası yoktur. Akrabası da değildir. Bu Fagopyrum, Latince Fagopyrum olan bitkinin ismi Rusça Greçka'dır. Greçka'yı İngilizceye çevirirken buckwheat diye çevirmişler. İngilizceden de Türkçe'ye kara buğday diye çevrilmiş. Aslında buğdayla alakası yok. Kara buğday bol miktarda bitkisel protein, sağlıklı protein içerir. Gluten içermez. Glutensiz olduğu için sağlıklı bir tohumdur. Ama bunun yanında tabii ki fazla miktarda tüketilmesi onun da uygun değildir. Çünkü onun da glisemik indeksi nihayetinde karbonhidrattır. Burada kara buğdayı tüketirken abartmamak önemli. Şunu her zaman vurguluyorum. Hiçbir şeyi abartmayın. Dengeyi bozmayın. Bu faydalıymış, bundan 3 kilo yiyeyim, 5 kilo yiyeyim yapmayın. Dengenizi koruyun. Çünkü hastalıkları getiren dengeyi bozmaktır. Dünyada vazgeçilmez olan en önemli gıda maddesi sudur. Su içmezseniz 3 günde ölürsünüz. Suyu bile bir damacanayı yarım saatte içerseniz zehirlenirsiniz. Dolayısıyla neyi, ne kadar, nasıl yaptığınızı bilmeniz son derece önemli. Hiçbir zaman sakın ha sakın abartmayın, uçlara gitmeyin, dengeyi korumaya özen gösterin. Sağlık dengedir. Sağlıksızlık, hastalık dengesizliktir. Onun için mutlak surette dengeyi korumaya gayret edin.
Büyükler dememişler mi hocam? Azı karar, çoğu zarar.
Çoğu zarar.
Ama can boğazdan çıkar.
Can boğazdan gelir, boğazdan gider.
Evet. Şimdi ben ekmek, daha doğrusu ben şöyle yetiştirildim. Bir Makedon kızı olduğum için Makedonlar çok iyi bilirler. Biz de hamur işi soframızın baş tacıdır.
Evet. Neden öyle Nur? Neden öyle?
Makedonlarda mı?
Evet. Niye düşkünler?
Neden hamur işi?
Bak başka bir şey sorayım. Tatarlar, Boşnaklar, Girit göçmenleri, göçmen olan tüm topluluklar hamur işine düşkündür.
Neden hocam? Hiç bilmiyorum bunu.
Çok basit bir sebebi var. Ataların gelirken at sırtında haftalarca göç edip geldiler.
Ha, Yörüklükten yani ne?
Hayır, ya adam göç ediyor, malını mülkünü bırakmış. Artık geliyor bu taraflara doğru.
Hiçbir şey kalmamış.
Neyini taşıyacak yanında?
Doğru.
Bozulmayan gıda ne var? Yanında un taşıyacak, yağ taşıyacak, biraz da kuru et taşıyacak, o pahalı, kıymetli.
Unu, su.
İşte ekmeğini yoğuracak, pişirecek, arasına 2 dilim kuru et koyacak, çocuğun karnını doyuracak.
Tabii.
Bu yüzden bütün göçmen toplulukları hamur işine düşkündür.
Doğru söylüyorsunuz.
Geldiği yerde bir de fakir düşmüş, malı mülkü bırakmış gelmiş. Burada da yine karnını doyurmak zor. Burada da yine çoluğun çocuğun karnını ekmekle, börekle doyuracak ki başka bir şey alacak parası yok zaten. Bu da kültürel olarak kuşaktan kuşağa aktarılır ve bugün geldiğimiz noktaya geliriz.
Ama ne de güzel.
Bakın bütün göçmen toplumlarına bakın. Tatarlar düşkündür, Boşnaklar düşkündür, Makedon göçmenleri, Yunan göçmenleri düşkündür, Girit göçmenleri düşkündür. Benim atalarım, biz Türkmeniz, yörüyüz, at sırtında yayladan yaylaya göç eden adam ne taşıyacak yanında?
Tabii.
Bozulmayan gıda. Haliyle herkes hamur yer, bulgur yer, bozulmayan gıdalar bunlardır. Tarih boyunca böyle olmuştur zaten.
Müthiş anekdotlar var bununla ilgili. İbn Batuta 1300'lü yıllarda yaşamış ve 1300'lü yılların ortasında Anadolu'ya gelmiş. Anadolu'yu görmüş. Dünyanın ikinci seyahatnamesini yazan adam Marco Polo'dan 40 sene sonra yaşamış. Anadolu'yu şöyle tarif ediyor. Anadolu Türklerin vatanıdır diyor. 1350'lerde gelmiş ve Allah diyor dünyanın neresinde ne güzellik varsa hepsini almış buraya toplamış, buraya koymuş diyor. Dünyanın en güzel, en cennet vatanı Anadolu'dur diyor. Ve Anadolu'daki hikayelerini anlatıyor, ahilik teşkilatını anlatıyor. Buradan da Altın Ordu'ya geçiyor. Yukarıya Rusya, Altın Ordu İmparatorluğunu görmeye gidiyor. Ve bir mobil şehirle karşılaşıyor. Altın Ordu İmparatorluğu hala geziyor. Sürekli olarak savaş halinde düşmanlar onlara basamasın diye sürekli bir şehir karavanlar. O zamanın atlı arabalarıyla şehir sürekli hareket halinde ve yanlarında koyun sürüleri taşıyorlar. Peki tarımı nasıl yapıyorlar? Gezen şehir tarım yapabilir mi? Göçebe tarım yapabilir mi?
Yapamaz tabii.
Yapamıyor. Tarımı yerleşiklerden satın alarak yapıyorlar. Ama yanlarında koyun sürüleriyle lojistikleri için bu şekilde geziyorlar. Bakın coğrafya ve yaşadığınız ortam, atmosfer, kültür yemeği içmeyi ne kadar etkiliyor. Bunlar son derece önemli. Onun için <laughs> coğrafya kadar evet.
Coğrafya kader hocam ya.
Bugün geldiğimiz noktada
Coğrafyan kaderin.
bunun bizim hayatımıza nasıl yansıdığını da iyi görmemiz gerekir. Bakın bugün siz bir tarihçi olsaydınız ve 100 yıl öteden bugünü görseydiniz ne anlatırdınız? Hibrit tohumları anlatırdınız. Hazır gıdanın nasıl yaygınlaştığını anlatırdınız. Bunun sağlıkla olan ilişkisini anlatırdınız. Peki tıp bilimi bunları bize anlatıyor mu? Anlatmıyor. Tıp bilimi sadece ilaçla ilgileniyor.
Tıp ne yapıyor hocam? İlaç. Mesela gidiyorsun. Eskiden ben çocukluk dönemimde hatırlardım mesela. Doktora götürdüğünde annem beni. Doktor beni karşısına oturtturur. Söyle kızım adın soyadın işte ne oldu, ne zaman başladı bu hastalık, nasıl oldu, ne yapıyorsun bilmem. Hatırlar mısınız? Böyle sıralardık. Oturur ilk önce kendimizi anlatırdık. Şimdi ne yapıyor? Söyle neyin var?
Tıp sadece ilaç yazmaya odaklanıyor, başka bir şey yapmıyor. Bugünkü modern tıp dediğimiz ekol sadece ilaca odaklanan ekoldür.
İşte doktorlar da ne yapsın hocam?
O yüzden aşırı uzmanlaşma vardır ve bütünü göremez. Modern tıp ortodoks tıbbım ben der. Benim dediğime inanacaksın, iman edeceksin, sorgulamayacaksın der. Bir bilim ortodoks olamaz. Ortodoks demek herhangi bir fikrin mutlak değişmez gerçeklik olduğuna inanan demektir. Böyle bilim olur mu? Bir bilim kendisine ortodoks diyebilir mi? Diyor. Çünkü iddiası şu. Bana iman edeceksiniz diyor. Modern tıp kendisini modern bir din gibi konumlandırıyor. Bütün doktorlara bunu öğretiyor. O yüzden şöyle şeylerle karşılaşıyoruz. Diyor ki işte kolesterol düşürücü ilaçların etkinliğini gösteren binlerce yayın var diyor. Tamam. Peki omega 3, D vitamini. Omega 3'ün D vitamininin etkinliği hala ispatlanamadı diyor. İspatlayan yayın yok diyor. Bakın ne kadar bakış açısı dar, ne kadar kör, sadece kendi okuduğunu görüyor. Diyorum ki hocam omega 3 ve D vitamini temel yapı taşları. Bunlar olmadan yaşam mümkün değil. Ne yayınından bahsediyorsun? Sana garip gelmiyor mu? Kolesterol düşürücü ilaçlarla ilgili 1000 tane yayın çıkarken omega 3'ün etkisinin ispatlanamaması, D vitamininin etkisinin ispatlanamaması sana garip gelmiyor mu diyorum. Susuyor, bakıyor.
Size garip gelmiyor mu?
Şimdi
Temel yapı taşlarımız bilimsel olarak etkisi ispatlanmamış ama üretilen bir takım ilaçların etkinliğiyle ilgili binlerce yayın yapılmış. Bu tuhaf değil mi sizce de? Kimse çıkıp da bu tarafını sorgulamıyor. Herkes iman ediyor. Neden? Çünkü doktorlara fakülte birinci sınıftan itibaren ortodoks tıbba iman etmek öğretiliyor. Bilgi verilmiyor, iman et diyor. Yayın var mı? Yayın var mı? Ben varım. Benim hayatım var, benim beynim var, beynimin biyokimyası var. Bütün biyokimyasal süreçleri yok sayabilir misiniz? Omega 3'ün, magnezyumun, D vitamininin olmadığı bir dünyada yaşamın mümkün olmadığını görmüyor musunuz? Temel yapı taşlarının olmadığı bir dünyada canlılık olabilir mi? Beyniniz gelişmez, gözünüz gelişmez, damarlarınız gelişmez omega 3 olmasa. Ama çıkıp ondan sonra çok rahat omega 3 ile ilgili yayın yok diyebiliyor birileri. Halbuki var. Bu arada yayın da var. Hem de onunla da ilgili binlerce yayın var. Ama siz tek bir kanaldan okursanız
yayın var dediğiniz hocam doktorlar camiasında doktorların hani bilimsel yayın.
her sene yüz binlerce bilimsel yayın çıkıyor. Ve omega 3'ün de D vitamininin de etkilerini anlatan, gösteren gerçekten binlerce yayın var. Ama siz tek bir kanaldan okursanız, sadece burayı okursanız, kalan kısmını yok sayarsanız, yani at gözlüğüyle bakarsanız olaya, o zaman tabii ki yayın yok dersiniz. Bu şuna benziyor. Ben Çin'deki adamı görmedim. Çin'de yok kimse diyorsun. Çinler var. 1,5 milyar. Ben görmedim. Yok kardeşim, benim okuduğum kitapların hiçbirinde Çinlilerden bahsetmiyordu. Şimdi sen görmedin diye Çinliler yok mu olacak?
Tabii.
Sen bilmiyorsun, Çin'i görmedin diye Çin yok mu olacak?
Yani aslında hocam şöyle biliyor musunuz? Kur'an-ı Kerim'in ilk ayeti sana oku diyor ya, oku. Aslında her birey kendi okuyacak, araştıracak, bakacak, akıl süzgecinden geçirecek, hastalanmamak için mücadele edecek.
Akıl süzgecinden geçirecek.
Ha, diyelim ki hastalandın. Doktor seçeneğin yok mu? Yüzlerce seçenek var. Gerçekten literatürü de iyi takip eden doktor bulacak.
Ama çok önemli bir şeyi unutmamak lazım Nur.
Neyi hocam?
İnsan yaratılıştan her türlü hastalıktan korunmayı bilir. Hastalandığında da iyileşmeyi bilir. Nedir bunu yapan? Bağışıklık sistemi. Bugün herhangi bir insana bağışıklık sistemi nedir desem ya da herhangi bir doktora ne anlatır bana? Şunu anlatır. Görmeyen insanları filin yanına koymuşlar. Fil nedir demişler. Biri bacağını tutmuş, fil bir sütundur demiş. Biri kuyruğunu tutmuş, fil bir yılandır demiş. Biri hortumunu tutmuş, fil bir kamçıdır demiş. Öbürü gövdesine dokunmuş, fil bir kayadır demiş. Fil aslında bunların hiçbirisidir ama fil aslında bunların hepsinin toplamıdır.
Hiçbirisi.
Bugün modern tıbbın bağışıklık sistemine yaklaşımı böyle.
Doğru.
Hala immünoloji bilimi kitaplarını açın. Üniversitelerde, fakültelerde okutulan immünoloji textbooklarını açın. Hala probiyotikten bahsetmez. Hala bağırsaktan bahsetmez. Hala beslenmenin bağışıklık sistemine etkisinden bahsetmez.
Peki niye?
Peki bunlar olmadan bağışıklık sistemini anlamak mümkün mü? Mümkün değil.
Peki niye bahsetmiyorlar? Ya bu kadar yarar varken niye bahsedilmiyor?
Çok basit. Çok basit. Eğer doktor beslenme bilirse, Eğer doktor bağışıklık sisteminin nasıl çalıştığını kavrarsa o zaman doktorun yapması gereken tek şey kalır. Gelen hastanızın beslenmesini düzenlersiniz. Bağışıklık sistemi için vücudunda eksik olan ne varsa onu verirsiniz. Ve o bağışıklık sistemi o hastalığı tedavi eder. Bizim bağışıklık sistemimiz depresyonu da yenmesini biliyor, kanseri de tedavi etmesini biliyor, kırılan kolumuzun kaynamasını da biliyor, kesilen yaramızın iyileşmesini nasıl iyileşeceğini de biliyor.
Kendi kendine.
O biliyor, biz bilmiyoruz. Biz ne yapıyoruz? Dikiş atıyoruz. Ama o dikiş atmadan da iyileştirmeyi biliyor o yarayı. Yeter ki siz o yarayı temiz tutun, doğru bakın ona. Değil mi? Bugüne kadar antibiyotikler vardı sanıyorsunuz. Antibiyotikler 2. Dünya Savaşı'ndan bu yana var. Peki antibiyotikler bulunmadan önce bir yeri kesilen insan nasıl iyileşiyordu? Hepsi ölüyor muydu? Hayır. Bir kısmı belki enfeksiyon kapıyordu, ölüyordu. Ama çoğunluğu da iyileşiyordu. Nasıl iyileşiyorlardı bunlar? Bakteriyel enfeksiyonları yendik diyorsunuz. Yenemedik. Yok öyle bir şey. Üstelik yeni antibiyotik çıkmadı gibi bir de antibiyotiklere dirençli bakteriler var. Her sene dünya üzerinde ölen insanların %10'u bakteriyel enfeksiyonlara bağlı olarak ölüyor. Hani biz antibiyotiklerle halletmiştik işi. Ne oldu şimdi? Antibiyotikler olmasa ameliyat yapamayacağız. Okey, geldik bu tarafa. Ha, ne olacak peki o zaman? Antibiyotikler kontrolsüz kullanılıyor. Türkiye kişi başına antibiyotik tüketiminde OECD ülkeleri arasında birinci sırada. Birinci sırada. Garip şampiyonluklarımız var. Diyabetin en hızlı arttığı ülkeyiz dünya üzerinde.
Oo.
Antibiyotiklere bağlı ölümde birinci sıradayız. Bir üçüncü şampiyonluğu söylüyorum. Türkiye'de kimyasal ilaçların yan etkilerine bağlı olarak hastalanan ya da ölen kimse yok. Türkiye'de ilaçların yan etkileri görülmüyor. Niye görülmüyor? Çünkü hiçbir hekim ilaç yan etkilerini kayda geçirmiyor. Hekimlerimiz ilaç yan etkilerini tanımıyor. Türkiye'de kemoterapiye bağlı ölüm yok. Olabilir mi böyle bir şey? Dünyanın her yerinde kemoterapiye bağlı ölümler var, Türkiye'de yok. Türkiye'de karaciğer yetmezliği yok ilaçlara bağlı olarak. Oysa bütün dünyada meydana gelen karaciğer yetmezliklerinin %90'ı kimyasal ilaçlara bağlı olarak meydana geliyor.
İlaçlar.
Bunların da %70'i, etken madde ismi veriyorum, ilaç ismi değil, parasetamole bağlı olarak meydana geliyor. Hani şu her yerde satılan, rafta bulunan çocuğunuzun ateşi çıkınca ilk verdiğiniz şurup var ya, tüm karaciğer yetmezliklerinin %70'ini yapıyor.
Ay Allah göstermesin.
Peki niye bizde bunlar görülmüyor? Bizim hani şeyin, bir aralar söylediler, bir Türk genimiz vardı, bizi ilaçların yan etkisinden mi koruyor? Yok öyle bir şey. Dünyada ne kadar ilaç yan etkisi görülüyorsa Türkiye'de de o kadar ilaç yan etkisi görülüyor ama kaydedilmiyor, kayıt altına alınmıyor, takip edilmiyor. Onun için unutmayın, dünyada kimyasal ilaçların yan etkilerine bağlı olarak ölüm diye bir şey vardır. Sadece ağrı kesiciler grubu dünyada en fazla ölüme yol açan ilaç grubudur. Bunlar o kadar da kolay kullanılmamalıdır.
Zaten hocam
İlaçsız yaşam derken biz ilaca karşıyız demiyoruz. Gereken yerde ilaç kullanılır. Hastanın iyiliği için ne gerekiyorsa o yapılır. Ama ilaçların yanlış kullanımı, aşırı kullanımı, yaygın kullanımı ölümcül yan etkilere sahiptir. Biz bundan bahsediyoruz. İnsanlar tarih boyunca ilaçsız yaşadılar. İnsanlar ilaçsız kendilerini tedavi etmeyi bildiler. Fitoterapiyle, beslenmeyle. İlaç dediğiniz kimyasal maddelerin en eskisi bugün 70 yıllık, 80 yıllık.
O yüzden ilaç kullanırken durup düşünerek kullanın. Gereken yerde kullanacaksınız. Gereken yerde ben de hastama antibiyotik yazarım, ben de hastama kortizon yazarım. Gerekiyorsa hastanın iyiliği için şartsa tabii ki yapacağım bunu.
Evet.
Ama gereksiz yere ilaç kullanmayacağız, sorgulayacağız ve aşırı teşhise karşı da dikkat.